Evet, restoranlar ve kafeteryalarla ilgili 1 Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu bir açıklamayla yeniden karar mekanizması ile normalleşme sürecinin başlayacağını heyecanla duymuş bulunduk. Bu noktada özellikle restoran sektöründe, pastane, kafeterya sektöründe, düğün salonu sektöründe birçok yatırımı olan, kirasını ödeyen, personel maaşlarını hiçbir şekilde aksatmadan ödeyen, personellerini işten çıkartmadan geleceğe yetiştirmiş oldukları insanların yeniden bizim toplumumuza, milletimize, memleketimize hizmet etmesi için maaşlarını ödeyen bu restoran sektörünün gerçekten ciddi anlamda bu süreç içerisinde mağdur olduğunu ifade etmek istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan da Allah razı olsun. Bu mağduriyetin sesini duydu. Özellikle 1 Mart itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın söylemiş olduğu normalleşme süreci içerisinde biz her zaman Malatya Ticaret ve Sanayi Odası olarak hem ulusal gündemde hem yerel gündemde şundan bahsettik. Özellikle hizmet sektöründe çalışan personellerin aşılarının bir an önce yapılmasını ve öncelik tanınmasını arzu ettik. Çünkü hizmet sektörünün kirası, personel gideri nasıl durmuyorsa bu insanların bir şekilde gelen müşterilerine hizmet edebilmesinin de önünü açmamız gerekiyordu. Bununla beraber normalleşme süreci içerisinde HES kodlarıyla personellerin dikkatli bir şekilde denetimiyle müşterilerin buraya gelip hizmet almasının da önünün açılmasını defaten dile getirmiştik. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın da buraya gelen müşterilerin özellikle aralıklarla oturulması, kısmi müşterilerin buradaki iş yerlerinde hizmet alabilmesinin önünü açılmasıyla ilgili açıklamaları bizim ziyadesiyle memnun etmiştir. Bir an önce açılmasını arzu ediyoruz. Çünkü bu insanların artık nefes alabilecek, kirasını ödeyebilecek, personel giderini ödeyebilecek gücünün kaldığına inanmıyoruz. Bu anlamda da inşallah önümüzdeki süreç içerisinde bu korona süreciyle beraber bu mücadele kapsamını biraz daha hizmet sektörünün öncelikli bu söylediğimiz kuralları yerine getirmesiyle beraber halkımızın hizmetine açılması bizi mutlu edecektir. Burada bu kapsamda değerli kardeşimiz burada bir restoranın işletmecisi, evet, beraberiz. Bugün özellikle bu restoran zincirlerini ziyaret ediyoruz. Onların dertlerini, sıkıntılarını bir şekilde hem ulusalda hem yerelde gündeme getirme arzumuz var.